Erzurum'da geçtiğimiz yıl 17 bin kişiye eğitim veren halk eğitim merkezlerine ilgi bu yılda büyük oldu. İlk 3 ayda 4141 kursiyerin katıldığı merkezde en çok aile eğitimi ve doğalgaz yakıtlı kalorifer ateşçisi kursları yoğun ilgi gördü.
Halk Eğitim Merkezlerinin yapmış olduğu çalışmaları değerlendirmek üzere basın toplantısı düzenleyen İl Milli Eğitim Müdürü Abdullah Bilge, Erzurum'da aile eğitimi, çocuk bakım elemanı ve doğalgaz yakıtlı kalorifer ateşçisi kurslarının vatandaşlar tarafından en çok ilgi gören kurslar olduğunu söyledi.
Aile eğitimleri ön plana çıktığını görüyoruz. Bilgisayarlı muhasebe kurslarımızın çok talep gördüğünü gözleyebiliyoruz. Doğalgaz ateşçi kursu dediğimiz kaloriferci kursların ilgi duyduğunu görüyoruz. Dil adına İngilizce ile Arapça kurslarının ön plana çıktığını görüyoruz ve talep olduğunu görüyoruz.
2012 yılında Erzurum'da 17 bin kursiyere eğitim verildiğini ifade eden Müdür Bilge, bu dönem 1 Kasım 2013 tarihine kadar 189 kursun açıldığını ve bu kurslarda 1697 erkek, 2444 kadın olmak üzere toplam 4141 kursiyerin eğitim gördüğünü söyledi.
17.000 biz kursiyere eğitim vermişiz halk eğitimlerimizde, merkez 3 ilçemiz adına söylüyoruz. 2444 kursiyere kurs vermek üzere eğitim başlatmış. Dolayısıyla bu alanda ilimizin ihtiyacı olan bütün meslek kursları, bütün halk eğitimlerimizde talep edildiği takdirde yerine getiriliyor ve veriliyor.